Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıp da umut görebilen bir vatandaş var mı diye sordu. Ne düşünüyorsunuz? Asıl sorun buydu.
Vallahi şu an Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi birlerden Deniz Baykal döneminden yüzde son yerel seçimlerde yüzde otuz yedi nokta oy aldı. Yani bu halkın ümidi olmasa bu oyu ona vermezlerdi.
Ona da şöyle bir açıklama yaptı. Bugün belediyeleri aldıysa C H P, C H P almadı. Bizim sorumsuzluğumuzdan kaynaklı, bizim iş yapmadığımızdan kaynaklı oldu.
Değil. İşle ilgisi yok.
Biz yeri geldiğinde çalışacağız ve bütün her yeri tekrardan alacağız tarzında bir açıklama yaptı aşağı yukarı. Birebir söyleyemesem.
Peki cevap vereyim. Şimdi bence kesinlikle öyle değil. Üsküdar Belediyesi, ben muhalifim, muhalifim açık ve net söylüyorum. Üsküdar Bey, İlmi Türkmen'i beğendim. Çok beğeniyordum. Takdir ediyordum. Çalışmaları çok iyi. Üsküdar'ın gerçekten çok güzel şeyler yaptı. Fakat İlmi Türkmen niye kazandı biliyor musun? Tayyip Erdoğan'ın ekonomistim diye çıkıp kendini ekonomi bakanı sanıp bu halka bu sıkıntıyı yaşatmasından işte bütün belediyeler bu yüzden kaybetti.
Kaybetti.
Ekonomiden kaybetti.
Hilmi Türkmen bugün kaybettiyse Üsküdar'ı başarısız olduğu için değil,
Ben kayıp sebebini söyleyeyim mi?
Değil, kesinlikle kesinlikle başarılı, kesinlikle başarılı İlmi Türkmen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzünden.
Ben çok beğenerek de izliyordum kendisini, muhalif olmama rağmen.
Şu andaki belediye için ne söylüyorsunuz?
Sinem DEDETAŞ şu anda.
Şimdiki belediye başkanı Üsküdar'da. Şu andaki belediye başkanının iyi niyetli olduğunu görüyorum. Kesinlikle şey yapıyorlar, manipüle ediyorlar. Videolarında izliyorum. Çok da güzel şeyler yaptığını da görüyorum. Ama zaman çok erken. Şimdi İlmi Bey iki dönem yaptı. on yıl. Bir öncesinde de beş yıl belediye başkan yardımcılığı vardı. Başarılı olmaması mümkün değil zaten. Belediyeciliği Sinem Hanım'dan daha iyi biliyor.
Sinem Hanım'ı Büyükşehir Belediye Başkan Vekili olarak görüyorlar şu anda.
Evet, geleceğin İstanbul Belediye Başkanı olarak görünüyor.
Şimdi ben... Ben size bir şey söylüyorum. Burada söylüyorum. Söyleyeceğim şey bence önemli. Sinem Hanım parlamenter sisteme geçilirse kesinlikle başbakan olacak, göreceksiniz.
Hadi bakalım, bu videoda geleceğe dair çok konuşmalar yaptık.
Bakın söylüyorum, söyle tarihe de not düşün.
İzleyeceğim iki bin yirmi altıda. iki bin yirmi altıda.
Sinem Hanım oraya yetiştiriliyor ama işte ona göre bir çalışması olduğunu tahmin ediyorum.
Ben İmam İmamoğlu hakkında bir şey konuşabilir miyim?
Ben
Bakın bu İmamoğlu geldiğinden beri altı seneden beri her gün televizyonlarda açılış, metro açışları, işte hizmet, artık biz bıktık yani bakmaktan, görmekten, her gün bir açılış peşinde, her gün bir açılış peşinde. Yani bu insana niye bu kadar yükleniyorlar yani? E adam arada sırada da yolacak Almanya, Kars, oraya buraya da gezmeye gidecek yani. Her gün açılış, her gün açılış. Metrolar, metrobüsler. Şu anda eskiden yarım saatte geliyordu otobüsler, şimdi üç dakikada geliyor. Oturarak gidiyoruz yani. Böyle mükemmel çalışıyor adam yani.
Parası ne kadar peki?
He?
Hiç düşündünüz mü ne kadar akbil basıyorsunuz?
O benim yaptığım e, şeyi, ironiyi anladı.
İmamoğlu'nu İmamoğlu hiç desteklemiyorum, beğenmiyorum dedi.
Esas Tayyip Erdoğan'ı şey yapıyorlardı. Metrobüs yapacaktı. Karayolları engelliyor. Eski elektrik işte bilmem ne şeyleri engelliyordu adam. Şimdi engelleme yok. Engelleme varsa çıksın.
Kreşler evet.
Kim? Olur mu be? İki sene önce C H P şey yaptı, mahkemeye verdi, şey yaptı. Bir sefer orta düzey bir insan, tamam mı? Kreşleri kapatacağız demiyor ki. Kreşlerin adı altında ana sınıfı açmışsınız diyor. Bu kadar basit yani. Bunu anlamayacak bir şey yok ki. Bir de bir dakika, bir dakika.
İmamoğlu ne yapsa?
Adam çıkmış diyor yüz elli tane kreş. Ya arkadaş seksen tane, sen yüz elli diyorsun. Bir seferinde de çıkmıştı. İlk daha başbakan olmuştu. Böyle sofrayı kurmuşlar evlerinde. Kayınvalidesi, çocukları falan işte yemek yiyor. Dedi ki bizim ailemiz çok geniş, on tane kaynım var dedi. İşte on üç on dört yaşında kızcağız, kızı yani. Ya dedi baba bizim o kadar dayım yok ki dedi yani.
Peki İmamoğlu ne yapsa onu desteklersiniz? Yani siz vatandaş olarak ne yapsa ondan?
Hiçbir şey yapmasaydı, olanlar devam etseydi <laughs> yine ne derdik, en azından gidiyor yani, bu kadar basit.
Teşekkür ettik, saygı duyduk. Size de dönüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan C H P'ye bakıp da umut gören vatandaş var mı diye sordu. Siz ne düşünüyorsunuz bu söylemi hakkında?
C H P'nin tarihini bilirseniz, geçmişini bilirseniz yani C H P'den bu milletin hiçbir şekilde umut var, ümit var olmayacağını görürsünüz. C H P'de millet C H P'ye bakarak bir ümit varlığı yok. Sadece bir diyor ki acaba olur mu? Ama C H P'den belki kaba bir şey, cacık olmaz, hiçbir şey olmaz. Bu millete bir hizmet gelmez.
Ne için böyle düşünüyorsunuz?
Niçin böyle düşünüyorum?
Başta ya şu an C H P'nin başında olan kişilerden dolayı mı?
Hayır hayır. Aşağıdan beri bakıyorum. Yani İnönü'den beri alayım. Hani çok meşhur bir söz vardı. Arınç söylemişti, hatırlar mısınız? İşte parsel parsel Ankara'yı sattın filan diye. Sen Taksim'i bilir misin? Taksim'in o Gümüşsuyu Caddesi'ni bilir misin? Taksim'in o altı. Oralar Gümüşsuyu. Bakın oralar C H P iktidara geldiği zaman Müslüman ve Hristiyan Yahudi mezarlığıydı. İnönü geldi. Katakulli ile o mezarlıkları senin üzerine verdi. Bir vatandaşın üzerine verdi. Bütün mezarlar kaldırıldı ve parsel parsel oralar satıldı. Kendi kendisine de hanımına da bir tane parsel verildi orada. Bunlar facia. Parsel parsel satmanın hikayeleri. Facia olan ikinci kısım neydi? Üzerine de bir bina yaptılar. iki yüz bin lira tuttu o zamanın parası. Nereden aldın bu parayı dediler. Başbakan'a soruyorlar. İşte ben Ömer'e harçlık veriyordum on kuruş yirmi kuruş filan. iki yılda Ömer bunları biriktirdi ve iki yüz bin lira yaptı. Ondan sonra da bu binayı yaptı diye bir beyanatı olmuştu. Dolayısıyla ta buradan alın. İşte biz İSKİ skandallarını gördük. İşte bu son dönemde abimin yaptığı gibi ironi yaptı yani. Metrobüsleri görüyorsun, metroları görüyorsun, şurayı burayı görüyorsun. Sürekli yalan, sürekli bir algı operasyonu. Olguyla değil, algıyla beraber insanları kandırmaya çalışıyorlar. Bu turizmin onlarda. Bakın şu Üsküdar. Şu Üsküdar'da sen burada defalarca röportaj yaptın. Lütfen söyler misin? Bir yıl evvelki Üsküdar'la bugünkü Üsküdar bir mi? Bakın Kartal, bugün Maltepe çöpten geçilmiyor. Yönetenler
Üsküdar'da çöp problemi var. Bunu ben canı gönülden söyleyebilirim. Bir de maalesef tuvalet problemi var burada.
ne diyeyim şimdi ben güzel kardeşim? Dolayısıyla bunlarda bir yönetici vasfı yok. Yönetici vasfı olsa bile bu partinin zihniyetinde insanlara hizmet diye bir şey yok. Hep insanları aynı Yahudiler gibi kendilerini üst tabaka görüyorlar. Diğer vatandaşları sarı çizmeli Mehmet Ağa görüyorlar. Tayyip Bey'in şu sözüne katılıyorum. Belediyeleri C H P kazanmadı, biz kaybettik. Bakın ben sosyal medyayı çok iyi kullanıyorum. Benim bütün yazdıklarımın hepsi duruyor. Facebook'uma girin, Seçimin ikinci gününde bir yazı yazdım. Dedim ki biz bu belediyeleri kasıtlı olarak kaybettik. Herkes dedi ki hadi canım kaybettiniz öyle söylüyorsunuz. Bakın bu ülkede hemen onu anlatıyorum.
Niye kasıtlı olarak kaybetmiş olabilir?
iki bin on dokuz yılında bu ülkede, dünyada ama bu ülkede de bir pandemi oldu. Bu ülkenin gelirinin yüzde altmışı gitti. Hani dediler ya şu oldu bu oldu. Bu ülkenin başbakanı, şey Cumhurbaşkanı ne yaptı dev hükümeti? Bütün dükkan sahiplerine, iş yeri sahiplerinden vergi almadı. Bir kuruş vergi almadı. Kira desteğinde bulundu. Sigorta parasını almadı. Dedi ki aman dedi yeter ki şu işçiler çıkmasın, bu üretim dönsün diye. Onun için dünyada, bütün dünyada şeyler düşerken büyümeler, biz stabil kaldık. Onun haricinde hemen bir yıl sonrasında dünyada görülmemiş on üç tane şehrimizi etkileyen, on beş milyon insanımızı etkileyen Almanya büyüklüğünde, İngiltere büyüklüğünde bir alanımız depremle yıkıldı, tarumar olduk. Ben bizzat Ömer Bolat'ın ağzından dinledim seminerde. Dedi ki ülkenin bütçesinin yüzde kırkı, bunu sana bir daha anlatmıştım. yüzde kırkı gitti. Yani iki yılda bu ülkenin bütçesinin yüzde yüzü gitti. Bu kadar sıkıntılar oldu. E şimdi İstanbul Belediyesi hizmet yapmıyor. Ama ne yapıyor? Ulaştırma yapıyor. Biliyorsunuz M'ler U'ya çevrildi. Biliyorsunuz değil mi? Devlet yapıyor. Senin hizmetine veriyor. Diyorsun ki işte dünyada on tane şey yapılan ülke, şey, şehir bura. Ya ne olur desen ki evet ben yönetiyorum burayı C H P olarak ama hizmeti devlet yapıyor desen ölür müsün?
Metrolar ve Marmaray kısmı Ulaştırma Bakanlığı'na ait. Onlar ayrı. Metrolar adına söyledi onu.
Metroların bir kısmı. Dolayısıyla bundan dolayı sıkıntılar oldu. Şimdi geliyorum.
Evet, neden bilerek verdi belediyelere?
Biz Şimdi onu söylüyorum. Onu söylüyorum. Bakın biz belediyelerin açığını da kapatıyoruz. Ama belediyeler bizde değil. Benim şeyime çöküyor, hizmetime çöküyor. Devlet de dedi ki deprem var, şu var. Zaten sıkıntılı bir dönemdeyiz. Bunların ayağa kalkması lazım. Pardon. Akabinde ne oldu? Belediyeleri verdik. Bakın o zaman dedim ki bunlar iki yıl gidemeyecekler. İki yıl içerisinde göreceksiniz halk homurdanmaya başlayacak ki zaten başladılar. Şeyi biliyorsun.
Daha önce belediyeler ondaydı.
E, sokak, sokak,
Ne yaptı oğlum, ne yaptı?
Kızım biz açız aç, onu söylesinler, açız.
sokak, sokak kedisini biliyorsun.
Açız aç kızım aç. Belediyenin şu kartı olmasa sokağa çıkamıyorum.
Aynen evden evden burnumuzu
Beyefendi gazel okuyor.
Belediyenin bedava verdiği ye ekmeği bugün parayla alıyorsun,
çıkartamayız burnumuzu. Heh. Allah Sinem Dedetaş'tan razı
Açım aç,
parayla.
olsun.
karnım aç benim. otuz sene hizmet ettim.
Belediyenin bedava verdiği, belediyenin, belediyenin bedava sana yemek veriyordu.
Beyefendi acım aç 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 açım. Heh, açım işte açım. Heh.
Bedava yemek veriyordu. Bugün bak bir konuya geldim. Buyur anacığım.
Sene sizdeydi. Ne yaptınız oğlum?
Bir daha söyleyin anacığım.
yirmi senedir AK Parti'de ne yaptı?
Hemen söylüyorum.
Ben AK Parti'ye çok çalıştım.
Hemen veriyorum.
on sene deli gibi çalıştım ama baktım ki sade kendi tarafını doyuruyor. Değmez.
Bugün kent lokantaları var.
Yeter. Bir değişsin ya. Bir değişsin artık.
Kent lokantaları var.
Padişahlık yaşıyoruz ya. Yapma gözünü seveyim.
Kent lokantaları. Kent lokantasında, kent lokantasında kırk liraya yediğin yemeği biz bedava veriyorduk.
Ne zaman?
Ne zaman?
Hiç görmedim.
Merak ettim. Ya da niye vermeye devam etmiyorsun?
Bu kadar yalan olur mu ya? Bu kadar yalan olur.
Bugün bak bugün Tayyip Bey'in bak Emine Hanım'ın Eyüp, Emine Hanım'ın erkek kardeşi Eyüp, onun Zeynep Kamil'deki eşi benimle birlikte oturuyordu. Lif örüyordu. Ben günlerde onu satıyordum. Elmas teyzenin kirasını veremiyorlardı. Şimdi kadının yanına yanaşamıyorum. Trilyonlar sahibi oldu. Villaları sayısı belli değil. Kendi yandaşlarını doyurdu oğlum. Yapmayın bu memlekete yazık.
Anacığım bana ne ondan?
Yazık bu memlekete yazık.
Bana ne ondan?
Tut.
Hesabını o
E, hesabını biz de veriyoruz. Bize yazık değil mi? Gelmişim burada gazel okuyorsun.
Eğer haksız yere kazanç elde etti. Ben racon çekmiyorum.
Yapma, yapma.
Doğruyu söylüyorum.
yirmi senedir bütün ne kadar Atatürk'ün yaptığı fabrikalar, şunlar hepsini özelleştirdi.
Bakın tekrar söylüyorum.
Gülme bak, gülme. Bu gülmek demek ne demek biliyor musun?
Anacığım doğru söylüyorsun ama özelleştirdi bunları ne güzel.
Terbiyesizlik. Gülme, gülme. E, ne güzel böyle.
Sen,
Nesi güzel?
Ya tabii o paralar nerede?
Var ya, zenginler, zenginler fakirlerin halini, halini anlamaz.
O paralar.
Tok acın halini anlar mı? Anlamaz. Anlamıyor işte.
Öyle bir döneme geldik artık.
Çünkü hep zenginler alıp götürüyor. Ondan sonra fakirler, fakirlerden böyle vergi alınıyor. Zenginlere takılmıyor.
bir fabrikanız var. Fabrikanızda atıyorum aylık on bin liralık ürün üretiyorsunuz.
Zam yok.
Ama bunu üç kişiyle yapıyorsunuz. Ben de sizin oğlunuzum. Gelip size diyorum ki anne Zeynep benim kız arkadaşım boşta, onu alsana fabrikaya diyorum. Baskı yapıyorum sana. Baskı yapıyorum size. Sen de diyor bir müsaade et anacığım, bir müsaade et anacığım. Bak bir örnek veriyorum.
Sadece bana ne yapıyorsun biliyor musun?
Bir müsaade et. Sen de diyorsun ki üç kişiyle üretim yapıyorum.
Sadece martabal okuyorsun. Ben bunları kabul etmiyorum. Bunları kabul etmiyorum. Tamamen yedi bitirdi.
Ama ben size mantıklı bir açıklama yapıyorum.
yirmi senedir. Mantık, biz mantık kalmış mı? Hanginizde mantık var?
Bende var.
Sende var. Bir sende var. Bak bu kadar milletin hanginiz mantıkla yaşıyorsunuz?
İnsanların sabrı artık burasında abi
Karnınız
Ama ben de onu
maalesef.
tok.
söylüyorum.
Geçenlerde bir bey de gelmiş şeyden, dış yurt dışından. Diyor ki biz çok rahatız, şöyleyiz, böyleyiz. Dolarları bozduruyor burada. Yiyor, içiyor. Ondan sonra affedersin defolup gidiyor. Biz kalıyoruz. Bütün Suriyeliler şunlar bunlar doldu. Benim niye gülüyorsun?
Gülmüyorum, acıyorum.
Suriye.
Acıyarak
Ben, ben sizin halinizi acıyorum, bu kafanızı acıyorum artık.
acıyarak söylüyorum bunu.
Tamam mı? Bitti yani, bitti. Memleketin sonu.
Suriyelilerden ne alıp veremediğiniz var anlamadım ki ya.
Evet, bak.
Yazık ya.
Tacizler nereden çıkıyor?
Kimden çıkıyor kızım?
Tacizler, tecavüzler nereden çıkıyor? Yarı sözsüzlerden, Afganlardan çıkmıyor mu?
Kimden çıkıyor? Bana bana
Suriyelilerden çıkmıyor mu? Afganlardan, Azeri, her şey
Şimdi
kızım
çıkmıyor mu?
genelleme yapamayız bir dakika.
internete gir.
Genelleme yapamayız.
İnternete gir.
O yapıyor, bu yapıyor diye ama maalesef maalesef sınırlarımızda elini kolunu sağlayan herkes girebiliyor mu?
Giremiyor.
Girebiliyor. Buradaki herkes beni destekliyor, siz destekliyor.
Giremiyor. Hayır, sizin de, siz desteklemek doğru değil ki.
Maalesef denetlemeden, denetlemeden, bak abi maalesef bu gerçek.
Yani bir ülkenin sınırı
Yok yani kapılar açık.
Denetlemeden elini kolunu sallayan geliyor. Onun içinde Afganı da var, Suriyelisi de var.
Bakar mısın?
Onun içinde doğru dürüst insanları da var
var.
Lübnanlısı da var.
ama çok
Hepsi
Şimdi bir de Lübnan çıktı
kötüsü de var.
hepsi göç idaresinin izniyle geliyor.
başımıza.
Elini kolunu sallayarak sınırlardan geçemezsiniz.
Hayır, hayır, hayır. Bırak Allah aşkına. Tırların içinden çıkıyorlar. Yapma bunu böyle.
Tamam, yakalıyoruz işte bak.
Ben Almanlara çok kızıyordum.
Yakalıyoruz.
Türklere karşı yapılan hareketlere. Şimdi takdir ediyorum. Onlar da bıktı bizim gibi.
Abla o kadar da abartma ya. Türkiye zulmü yapan herkes sıkıntılıdır ya. Sen nasıl takdir ediyorsun Almanları ya?
Nasıl? Nasıl?
Ya ne biçim kelime o ya?
Nasıl? Tabii tak.
Almanları yok şey yapıyorum da şimdi takdir ediyorum ya.
E tabii bütün yerleşti. Ne kadar benim benim ne kadar sülalem varsa Almanya'da.
Ya bırak Allah aşkına, sen ne dediğini bilmiyorsun. Yerleşti de yani Türklere laf ediyorsun.
He, he.
Şimdi Almanları haklı buluyorsun ya.
Ne ediyor? Haklı buluyorum.
Ayıptır ya, diyemezsin ya.
Bizim başımıza da geldiler.
Ya bırak onları sen ya.
Şimdi bak ben şurada şöyle bir
Neyi ayıbı be? Bırak
Sen ne biçim
şey söyleyeceğim.
şimdi ayıbı şeyi.
Türksün ya? Atatürk'ten bahsediyorsun, Türk'üm diyorsun ya.
Türk'üm, Atatürk'üm.
Ya Türkiye zulmedildi diye var ya.
Sonuna kadar Atatürkçüyüm, sonuna kadar.
Bak Çin Seddi'ni kurdurdu. Ya bırak sen Atatürkçü falan değilsin ya.
Sonu, sen bırak git hadi yürü cahil.
Sen hiçbir şey, sen asıl cahil sensin.
Cahilsin.
Ezbere konuşuyorsun.
Başına gelince anlar insan.
Ez... Sen Türkiye laf edemezsin, anladın mı?
Benim başıma gel. Ne sen sen benim ne Türk olduğumu biliyor musun?
Almanlar zulmediyormuş da ben şimdi Alman... Ya sen de Türkiye bu kelimeyi diyemezsin ya.
Benim kökenim nereden geldi biliyor Boğaz boylarından geliyorum.
Sen bu kelimeyi kullanamazsın, anladın mı?
Köküne kadar Türk'üm.
Ya bırak sen Oğuz boylarını, Moğuz boylarını ben iyi bilirim.
Dışarıdan gelmiş değilim senin gibi.
Sen boş ver.
Şimdi bizim
Ne iyi
Yok
Türkler, bizim Türkler,
biliyorsun?
Almanlara şimdi hak veriyormuş ya.
bizim Türkler Almanya.
Sen ne veremezsin.
Veriyorum. Benim başıma geldiği için veriyorum.
Veremezsin. Ne geldi başına?
Ne geldi işte Suriyelisi, Afganlısı.
Ne geldi?
Ya şu kapalı çarşıya git, bir tane Türk çalışan yok. Herkes parsellediler.
Tamam, Türkiye'ye niye laf diyorsun? Bak ben kabul etmiyorum. Ben oldum olası kabul etmiyorum. Bak Hicaz'da bize yapılanlardan sebep ben kabul etmiyorum. Sevmiyorum da. Bak sevmiyorum, Allah affetsin. Arapları zerre sevmiyorum ben. Ama ama sen Türkiye'de söyleyemezsin.
Araplar bize bayılıyor.
Laf söyleyemezsin,
Hayır, ben ben
Abla şunu mu söyledi?
anladın mı?
Ben duymadım
Almanları iyi
gerektiği zaman doğru
bu arada.
yaptı diyemezsin.
konuşmanın yanındayım. Doğru konuş, doğru canın çıksın.
Zamanında Almanlar, zamanında Almanlar Türkleri istemiyordu, istemiyordu. Onları iyi anladım mı diyorsunuz?
Şimdi onlara bak şimdi. O zaman çok kızıyordum ama Türk'te tabii benim
Türklerle ilgili mi? Şimdi biz Almanya'ya giden Türkler işçi olarak gitti, bu bir. Elini kolunu sallayarak öyle buradan hani haydi ben gidiyorum deyip gitmedi. Burada bence bir çizgi var.
ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Arada bir çizgi var maalesef.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Oraya gittiler, gittiler ama bak şimdi benim ne kadar ailem varsa Almanya'da. Doğurdular, doğurdular, doğurdular. Evler aldılar, barklar aldılar. Hepsi çok iyi durumlarda. Ama bizim başımıza gelmedi. O zaman işte bir şeylik vardı biliyorsun. İstenmiyordu falan.
Siz Almanya'daki Türklerle buraya gelen göçmenleri birbirleriyle kıyaslıyorsunuz. Yaptığınız yanlış.
Karıştırmıyorum bak.
O yüzden beyefendi size sistem gösterdi.
Hayır, karıştırmıyorum.
Karıştırıyorsunuz maalesef.
Karıştırmıyorum ama onlar nasıl oraya gidip bizim Türkler Almanya'nın çoğu şehirlerini işgal ettilerse bu Suriyelisi, Afganlısı şu da onlar da geldi bizi işgal etti.
Nereye işgal ettik abla?
Türk hiçbir yerde Türk
Her taraf.
Ben şoktayım şu an.
Türk hiçbir yerde kimseyi rahatsız etmez. Gittiği her yerde de adalet getirir.
Ben bir dakika, ben rahatsız etti demiyorum.
Şerefiyle, ahlakıyla gider.
İşgal
Bak ablacığım.
Bak çoğunluk, bak
etti dedin. Daha kötü.
Abla sen hiç ne dediğini bilmiyorsun.
çoğunluk olduğu vakit.
Boş ver ya. Kolay gelsin.
Sen ne demek ne dediğimi bilmiyorum. Yürü gitme, sen dediğini bilmiyorsun cahil.
Türk'ü yani öyle kelimelerle hitap ediyorsun ki çok, bir yerden vurmuyorum.
Ya bak şimdi nereden vuruyorsun? Benim
Sen ne dediğini bilmiyorsun abla ya. Yapma, gözünü seveyim ya.
bana bak nasıl de dediğimi bilmiyorum.
E, bak kızcağız sana diyor ki böyle böyle deme diyor ya.
Bak. Bak ben sana diyorum ki buraya gelen göçmenlerle, buraya gelen Afganıyla, Suriyesiyle, elini kolunu sallayarak gelenle zamanında Almanya'ya giden Türklerle kıyaslama yaptığın çok yanlış.
Yapma ya. Almanya o zaman dedi ki gelin çalışmaya işçi arıyor.
Hayır bak yaptığım yanlış değil.
Yaptığın kıyaslama,
Ablacığım bak şöyle söyleyeyim. Bizi Almanlar çağırıyordu. Bizim ihtiyacımız var. Bize gelin iş kolu oluşturun diye. Biz buraya çağır.
savaştan çıkıp gitmedik.
Gidip oradan bokunu temizledin Almanyaları. Hastalandı da geldi.